Beşiktaş'ta maalesef kötü bir gidişat devam ediyor ve siyah beyazlar Bodo Glimt karşısında 3-1'lik bir yenilgiye uğradılar. Beşiktaş grupta çok zor bir durumda. Son basamakta Ömer Üründül, bu düşüş, bir türlü beklenenin verilemeyişi, neler söyleyeceksiniz?
Evet. Öncelikle transferlerde alınan oyuncuların hiçbiri geçen seneden Rashica hariç oynamış oyuncular değil. Şimdi sen en önemli iki oyuncunu kaybettin. Biri stoper Saiss, biri de Redmond.
Redmond.
En önemli hücum silahın. İkisini kaybettin. Yerlerine aldığın oyuncular Rebic 2 sene evvel çok önemliydi. Ama 2 senedir ortada yok. Chamberlain aynı şekilde. Düşünebiliyor musun? Chamberlain gibi bir kaliteli oyuncu bu fiyata buraya gelir mi?
Onana zaten.
Neden? Ha, ondan hiç saymıyorum. Baktığın zaman transferlerden bir verim alınamadı. Şimdi eğer bir takımda, büyük takımda Gedson Fernandes aranıyorsa o takımda problem var demektir kadro ateşi.
Niye ararsın bunu abi?
Demek ki takımın diğer oyuncularının fizik yapıları değil tabii.
Tamamlıyor musun?
Mesela şimdi Aboubakar çok önemli bir golcü ama fizik olarak iyi değil. Dün iki tane kafa vurdu, başka bir şey yaptığı yok. Galatasaray maçında topa değmedi ayağı. Ben takım oyununa uymak ve morallenmek çok önemli. Ben Rashica'yı tanıyamıyorum. Sanki dublörü geldi.
Bir geldi iki maç böyle bir Şenol Hoca döneminde bir parladı, sonra düştü.
Ya tamam ama bu son maçlarda bir felaket yani. Çok kötü. Yani ben geçen seneden görmesem bu oyuncuyu nereden buldular derim. Şimdi bakın, Beşiktaş'ın yanlış yapılan şeyler şunlar. Bir defa medyada gruplar çekiliyor. Fenerbahçe ile Beşiktaş Konferans Ligi'nde final oynar diye 3-4 kişi bunu söyledi kardeşim. Bunlar ne zaman söylenir? Gruplar biter, elersin, çeyrek finale gelince içinden gelir de söylersin.
Bir yol aldıktan sonra.
Evet.
Ya ne oldu şimdi? Bir puanla Beşiktaş var.
Bir rotaya bir bakarsın, bir gidişata bakarsın.
Yani ha bir bak bakalım. Ondan sonra önce Brüj maçı. 6-7-0 mağlup olduğu maçta maç 1-1 bitti diye Beşiktaş hiç eleştirilmedi. Bir Mert methedildi ama sonucu şöyle bağlandı.
Performansı.
Brüj gibi bir en ciddi rakipten deplasmanda bir puan, ya 5-6-0 bitecek maç. Gelelim Galatasaray maçına. Galatasaray maçı başladığı zaman Beşiktaş dağınık, öne doğru oynuyor, arkada boşluklar. Galatasaray 3 tane 15 dakikada net gol kaçırdı. Sonra gol attı. Sonra Beşiktaş 10 kişi kaldı. O anda Galatasaraylı futbolcunun kafasına ne geliyor psikolojik olarak? Ya zaten 3-4 pozisyona girdik. 10 kişi kaldılar. 1-0'da galibiz. O bu maçtan daha Bayern maçı var ve Galatasaray oyunu bıraktı.
Bir gün sonra Bayern maçı var.
Şimdi buna karşılık Beşiktaş ne yaptı? İkinci yarıya çıkarken nedir konuşma? Aman onurumuzla mücadele edelim. 1-0 mağlubuz, bir kişi eksiyiz ve çıktı. Beşiktaş sınırsız enerji vermeye başladı. Galatasaray'da oyunu rölantiye almış. Beşiktaş top da yaptı. İşte Chamberlain
Chamberlain dahil oldu.
İkinci yarıda oyuna girdi, doğru değişiklikti.
organize etti. Gol attı vesaire. Birden bakıyorum yorumları, işte Chamberlain artık bu takımın yıldızı. Nerede Chamberlain dün akşam?
Ne yaptı?
Yoktu ortada.
Sahada yok ve oyundan çıkan ilk isim. Ben teknik eleştiri yaparım.
Evet.
Benim eleştirilerim bu Beşiktaş açısından ve gidişat son derece kötü.
Süper Lig'de, liderin 11 puanla gerisinde kalan Siyah Beyazlılar, Avrupa Konferans Ligi'nde de 3 maçı bir puanla bitirerek, neredeyse hedefsiz kaldı. Teknik direktör Şenol Güneş'in istifasının ardından, yardımcısı Burak Yılmaz ile geçici bir teknik heyet oluşturan Beşiktaş'ta, Başkan Çebi ve yönetiminin olağanüstü genel kurulu da, seçim tarihini, çok geç bir tarihe alması da, kaosa bir çivi daha çaktı. Ligde Gaziantepspor ile karşılaşacak olan Kara Kartal, iki futbolcusundan gelen sakatlık haberiyle iyice sarsıldı. Savunmanın iki ismi, Arthur Masuaku ve Omar Colley'in, Bodo Glimt ile oynanan UEFA Konferans Ligi maçında sakatlandığı belirtildi. Kulüpten yapılan resmi açıklamada, iki futbolcunun tedavilerine başlandığı da duyuruldu. Bu sezona kötü bir başlangıç yapan siyah beyazlılarda, camia ve taraftar büyük çile çekerken, ligde ilk 9 maçtan 3 mağlubiyet alınması, üst sıra umutlarını iyice azalttı. Kartal'ın Avrupa'daki durumu da kritik görünüyor. Norveç deplasmanından yenilgiyle dönen takımın, Konferans Ligi'ndeki 3 karşılaşmadan sadece 1 puan alabilmesi, gruptan çıkma umutlarını da çok zora soktu. Yönetim ve teknik adam konusunda soru işaretleri bulunurken, 17 Aralık'taki olağanüstü genel kurula kadar da oldukça uzun bir süre bulunuyor. Kısacası Beşiktaş'ta kaos, daha çok derinleşmediği takdirde, ancak yılbaşında son bulmuş olacak. Siyah beyazlılar, Konferans Ligi'nde sadece bir beraberlik elde ederek, 166 bin euro kazanabildi. Böylece Kartal, hem maddi, hem de manevi olarak kötü sonuç gördü. Bodo Glimt karşılaşmasının ardından, takıma yönelik tepkilerini göstermek için, konaklanan otelin önüne gelen taraftarlar, teknik direktör Burak Yılmaz ile karşılaştı. Bir taraftar, ben 10 saat havaalanında bekledim. Bu çocuklar 2 günden beri buradalar. Bu kadar ruhsuzluk olmaz, sahaya çıkıp savaşan bir Beşiktaş istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz, diyerek tepki verdi. Taraftarları sakinleştirmeye çalışan Yılmaz, haklısınız. Ne deseniz haklısınız. Çocuklar 6 saat yol gidecek, onlar gitsin. Ne deseniz haklısınız. Rica ediyorum sakin olun, dedi ve Burak Yılmaz'ın isteğini kırmayan siyah beyazlılar, tepkilerini ortaya koyduktan sonra otelin önünden ayrıldı. Her takım düşüş yaşar, ancak Beşiktaş, ne oldu da, büyük düşüş yaşadı. Nasıl bu duruma geldi? Bunda herkesin payı var. Başkan, yönetim, teknik ekip, futbolcular ve medya. Başkan Ahmet Nur Çebi güç zehirlenmesi yaşadı. Süreci iyi yönetemedi. Eleştirilere kendini tamamen kapattı. Aslında başkana da en büyük zararı yönetim verdi. Çebi, ne dediyse, evet dediler. Vitrine konan pembe tablo, gerçekleri örtmeye yetmedi. Deneyimli teknik direktör Şenol Güneş, taraftarın desteğini yanlış yorumladı. Astığım astık, kestiğim kestik misali davrandı. Transferlerde, Emre Kocadağ ve Ceyhun Kazancı ile ters düştü.
Alınması için isim vermedi. Alınanlara hep olumsuz baktı. İşi hep yokuşa sürdü. Takım ile tüm bağları kopardı. Toplantıları bile Burak Yılmaz'a yaptırdı. Milli takıma dönmek için kulisler yaptığı iddia edildi. Sonuçta takımı, ne fizik, ne de kafa olarak hazırlayamadı. Takım içinde gruplaşmalar yaşandı. Şenol Hoca'nın, Afrika Kupası özelinde, Afrika kökenli oyuncular hakkında yaptığı açıklamalar, sıkıntıya neden oldu. Aboubakar, haklı olarak pas alamamaktan yakındı. Medyada ise, bu kadarı hiç yaşanmadı. Medya ile transferi yapanlar iç içe oldular. Öyle ki yöneticiler kendi aralarında konuşmak yerine, kendilerine yakın gazeteciler aracılığı ile haber gönderdiler. Beşiktaş hangi oyuncuya talip olsa, kimi alsa yere göğe sığdırmadılar. Gelinen son nokta ise, Beşiktaş büyük camia. Bu kadar çelmeye takılıp düşmemek imkansız. Düştü. Ancak Kartal, kalkmasını da bilir, uçmasını da. Yeni yönetim, ara transfer döneminde, belki bu sezonu, pas geçer ama, yeni sezonlar için havalanır. Siyah beyazlılar, UEFA Konferans Ligi'ndeki 3. maçında, Norveç ekibi Bodo Glimt'in konuğu olurken, taraftar takımından çıkış beklerken, 3-1'lik skorla mağlup olarak hayal kırıklığı yaşattı. Beşiktaş'ta zor günler yaşanıyor. Bu durumdan, bir an evvel çıkılması gerek, yoksa tamiri zor bir sürece sürüklenebilir Kara Kartal. Düşünsenize, olağanüstü kongre kararı alınmış ama başkan, hala aday olup olmayacağına karar verememiş. Ve siz, siyah beyazlı takımın oyuncususunuz. Söyler misiniz, bu şartlarda, yarınlara bakışınız nasıl olurdu? Bu kafa yorgunluğu ile, istediğiniz futbolu oynama şansınız nedir? Yeni başkan, yeni hoca kim olacak, bunlar belli değilse, futbolcunun kafası karışır. Kafası karışan futbolcunun, sahada ayakları dolanır.